Selamünaleyküm arkadaşlar. Mezamorta Tusuk kanalında Mount and Blade Bannerlord'da Alpan'ın yirmi altıncı bölümüne hoş geldiniz. En son yanlış hatırlamıyorsam şuralarda birkaç ticaret yapıp böyle geldiğimi şuradan gidecektim bir yerlere. Hareket ettiremiyoruz şehirdeyken. Ve burada en son yetmiş beş binlik bir silah yaptıydık. Ee, bununla birlikte ticarete gel. Hmm, buranın elli üç bin parası var. Şurada satabileceğim yirmi yedi bine yakın silah var. Eriteceğimiz pucu var. Bakalım. Şimdi istiflenmiş ince ok beş bin. Delicisi yüksek. Ne kadar, neredeyse bunun kadar var. Ha. Bunları geç. Bunları geç. Şöyle yapalım. Yok, oradan değil. Şuradan da şunu satalım. Ondan sonra Tera'ya notlarımı kontrol edeyim. Bir tane gönderli silah yapacakmışım. Kalmış. Tamam. Tera'ya bir tane gönderli silah, bir de oklarını değiştiririz. Şu an on beş alacağım var. Hmm. Tera'ya gönderli silah verdiğimiz vakit şu oklardan biriyle değiştiririz. Ee, Pappenbart. Pappenbart'a mızrak demişim. Cirit demişim. Mızrak. Bir dakika. Bu kızıl saç. Ben Areki okuyorum. Tamam. Kızıl saça çift elli kılıç demişim. Vermişim. Geç. Erik. Mızrak demişim. Mızrağı var. Hmm, desteklenmiş tek elli çift. Bir tane de ben kendim döveyim bakayım nasıl olacak. Ona göre belki değiştirebiliriz bunu. Kalkan fena değil. Ee, Fena değil, şimdilik dursun. Belki sonra değiştiririz. Şununla değiştirebiliriz. Kılıcını değiştirelim. Paslı demir spata duruyor adamın elinde hala. E, neyse. Evet. Erik'in kılıcını değiştireceğiz. Belki yeni mızrak veririz. Cirit zaten benim yaptığım. Kalkanı da şu an o kadar kötü değil ama ileride değiştirebiliriz. Deli Akadan. Delinin gönderli silah demişim. Deliye gönderli silah vermişim. Okları ve yayını değiştiririz ilerleyen süreçte. Hmm. Okçuluk yüz on birmiş. Şahinimiz var. Bunun da ilerleyen süreçte oklarını ve yayını değiştiririz. Ha, altında bir de dokuz varmış bunların. Tamam. Bunun aynısından bir tane daha yapacağım şimdi yapabiliyorsam. Ya da iki tane daha yapacağım. Çift elli kesici. Bu benim yaptığım değil. Tamam. Üç tane yapacağız. Bitti. Bir hızlı kaydımızı alalım. Demirciye girelim. Ama demirciden önce şunların savurma hasarını ben bir kontrol edeyim. Kesici elli iki. Yok, o saplamaymış. yüz, iki yüz bir. Bu da mı? Aynen, bu da iki yüz bir. iki yüz bire nasıl çıktık lan? Bir şey deneyelim. Burada kontrol C yaptığımızda önceden oluyordu. Acaba şimdi oluyor mu? Demirci. Kontrol V. Olmadı. Daha önceden denediğim başka bir model geldi elime. Hmm, çift elli. Aa, bir tane yapabilirim. Biraz iyi çelik dövmemiz gerekiyor. Tamam, hallederiz. Oy, dört tane diyor. Kaç tane yapacağım? Bir bana, yanaya, bir de neydi kızın adı? Tera'ya. Üç tane yapacağız. yüz doksan iki. Bu bir şey değiştirmiyor. Yani artı dokuz gelmesi lazım. Şurada da uzun mu olsun? Biraz da dengeli mi olsun? Uzun olsun.
Hmm. Böyle olsun. Şunu şöyle yapalım. Hadi bakalım. Dengeli. Dengeli. Kapat gönderli silah diyelim. Şimdi iyi çeliğe ihtiyacımız var. Kim yapabiliyor? Tera. İyi çelik. Tamam. Bana gel. Silah döveceğiz bakayım. Tamam. Gerçi beş tane daha dövebiliriz de neyse. Yine dengeli geldi. Efsanevi geldi. Sonunda ilk efsanemiz geldi. Gönderli pala. Bakayım. Güzel. Şimdi bir tane daha yapabilirim. Efsanevi geldi geldi gelmedi yapacak bir şey yok diyecektim. İkinci efsanemiz geldi. Gönderli pala. Spala. Pala. Bir tane daha. Güzel. Kapat. Gön. Çift tıklamayla olmuyor. Tamam. Pala. Şöyle yapınca atıyormuş. Tamam. Bu şekilde bunu da kaydettik. Aldık. Evet. Siparişlerde üç buçuk geç.
Şimdi bir tane tekeli kılıç yapacağız demiştik. Aa, neden <clears throat> yapmadığımı şimdi gördüm. Ah, parça açmak lazım. Neyse, bunun yapımına sonra bakalım. Şimdilik bir de şuradan ee, kalkan. beş yüz kırk ne istiyorsun? Bir tane bundan, iki tane bundan, bir tane bundan. Yap gitsin ya. Ezilmiş mi? Ciddi misin? Ezilmiş yok. Neyse dön geri. Ticarete gel. Ezilmiş burada. Diğer taraf. yirmi beşe gidiyor ezilmişi bile. Allah'ım Allah'ım. Ha, şunları geri. Şunu da bırak. Al şu delici oku. Al şu istiflenmiş oku. Bunu kitle. Bu benim. Hepsi zaten aynı. Efsanevi olunca. Yana sen de şunu al. Tamam. Dengelileri de otuz üç diyelim buna. Başka? Bu tamam. Ben tamam. Bu tamam. Bu da tamam. Sana kılıç ve mızrak yapacaktık. Unuttum bak ben onu. Hmm. Daha doğrusu kılıçtan vazgeçtim de mızrağı unuttum. Hmm. Kalkan al. Aman diyeyim sen kalkanla. Ezilmiş geldi. Debuff'lı geldi ya. on bir diyor. Geç. on birini başlatma. Sonraki. Sonrakinde kimseye bir şey yok. Tamam. Şimdi. Mızrak. Kılıç. Erik için. Başka kimseye bir şey kalmadı. O zaman burada yeterince oyalandık.
Şu ezilmişini eritebilirsem güzel olur. Eritemezsem yapacak bir şey yok da. Şunu bir satalım ya. Bir tanesini satalım. Bunları eritiriz. Puçuları eriteyim. Ondan sonra yola koyulalım. Gerçi yola koyulalım diyorum da yapacak bir planım yoktu. Bunu erit. Puçuları erit. Kabile fırlatma bıçaklarını erit. Uzun kalkanı erit. Bir tane çelik veriyor ya. Acaba debuff'lı olduğu için mi? Bunu da erit. Bunu da erit. Bunu da erit. Yana seviye atladı. Ne güzel. Evet. Bir tane kılıç. Yana bir tane kılıç yapsın. Belki güzel bir şey çıkartır. Yok. Bir dakika. Yana altmış sekiz. Parça açma buff'ları henüz yok galiba yanada. Neyse. Bir tane daha edelim. Çok güzel. Ha, tamam, olabilir. Neyse. Şunları eritelim. Yola devam edelim. Evet. Çıkalım. Otomatik kaydını alsın. Kaydısını. Otomatik kaydı bir alınsın. Ondan sonra sıradaki şehir Sanala. Gidelim Sanala'ya. Oradan Askar, Kuyaz, Yakis, Hubiyar, Raz. O şekilde bir şeyler ilerleriz. Hmm. Yana seviye atladıydı. Yana kendisi vermemiş puanı. Gönder silah odaklanabilir. Okçuluğa odaklanabilir. Ee, üç üç. Okçuluğu bir süre geliştirsin. Ondan sonrasına bakarız. Şahin seviye atladı. Şahin.
Sen atlı okçusun. Gönderli silahın geride kalmış. Biraz gönderliye de odaklan. Devam. Sanal adı turnuva var. Çok güzel. Liderliğim artıyor. Ranged Weapon. Evet. Arenaya giremiyoruz. Biraz bekleyelim. Gün doğsun. Arenaya girelim. Ondan sonra diğer şeylere bakarız. Çıktı bekle. Tamam. Arena bir kayıt alalım, ne olur ne olmaz. Benim çökmelerim meşhurdur. Bilinmese de. Turnuvaya katıl. Şimdi. Oo. dört yüz on canlı bir kalkan. Bana nispet yapıyor resmen oyun. Ha, sen kalkan mı yaptın? Bak o zaman gayet iyi statlarda bir kalkan. Eldiven, miğfer. on altıya sekiz. on altıya sekiz. Benim omuz zırhım kaç? on sekize dokuz. on altı sekiz. Bundan daha iyi. Olur, o olsun. Select. Miğferin statları kaç peki? otuz baş koruması. Yanlış geldik. otuz iki ve kırk altı. Hmm. Hayır, dursun. Tamam. Hemen. on altıya sekiz. Acaba daha iyisi çıkabilir mi ya? Hmm. Çıkmadı. Çıktı sayılır. on dört yedi. Bu olsun ya. Katıl. Hepsini atla. Şimdi Nusun bir sonraki tura geçmiş en azından. Yana geçmiş. Sırtlan diye biri varmış burada. Tamam. Katıl. Evet. Biraz daha güneş tepeye çıktığında girmeliymişiz. Ben delip geçmeyi açtı mıydım acaba?
Etmeyin. Kardeş, kardeşe bunu yapmaz. Tamam. Sonraki tura geçelim. Yana demir göbek, Asıray. Asıray ve Yana. Hmm. Herkes tek. Nusun. Nusun yeşil olan. Buradaki mavi. Karanlıkta göremiyorum ha. Üstünden geçti. Tut. Nusun fırlatmada seviye kazanıyor. Atletizmde seviye kazanıyor. Hanginiz Nusun la? Seçemiyorum. Size nasıl görünüyor bilmiyorum. Ben şu an seçemiyorum kim kim. Nusun düştü. Kötü oldu. Müdahale etmem lazımmış. Aa, kalkan delebiliyormuşum. Kalkan delebiliyormuş muyum? Allah Allah. Katıl. Evet. Yana bir şey mi yapsan acaba? Bana mani olmak dışında. Sağ ol. Yana. A, ska. A. A. Yetmedi. O kadar kalkan verdik bir zahmet. Kalkan, o kadar zırh verdik bir zahmet. Evet. Güzel. Şimdi envantere bir bakalım, bu parça benimkiyle aynı. Nasıl görünüyor? Geç. Senin kafadaki de otuz iki. Seninki otuz. Kır saçlı, seninkini değiştirebiliriz. Demir göbek seninki kırk beşmiş. Deli. Seninki yirmi sekizmiş. Seninki kaçtı? otuz. yirmi sekiz, yirmi altı. Seninkiyle değişiyoruz. Çok düşük seninki. Yani <laughs> olsun böyle. Tamam şimdi ahıra gidelim. Atımla durumum ne durumda? Daha yeni aldıydık galiba, hatırlamıyorum. Karnat. Eski bölümlerin isimlerini sildim. Karnat'ta hangi bölüm aldığımızı hatırlamıyorum. Han bölgesine git. Şifacı var. Sırtlan var. Ben bir yoldaş daha alabilirim.
Ee, peki herhangi bir kişiyi kaydetmiş miyim? Yok. Kaydetmemişim göründüğü gibi. Kimseyi kaydetmemişim. Ey. Ha, bu arada e, aşağıdaki askerlik modu bunda da kurulu. Bu da yoldaş olabilen N P C'lerin e, lordlarda falan asker olarak, daha doğrusu lordların ordularında görev yapmasını sağlıyor birliklerinde. Ve o lordları yenerseniz oradan e, artık bana hizmet et gibi bir seçenek varmış galiba. Öyle bir şeyler görebiliriz. Sırtlan. Bu nedir? Şifacısın ama düzenbazsın. Evet, ticaret. Şu ticarete de bir bakalım, ondan sonra bölümü bitireyim. Hmm. Tüm birlikteki okları ufaktan istiflenmiş ince oka çevirsem iyi olacak. Ya da o civarda bir şeylere. Fırlatma, fırlatma. iki yüz altmış sekizmiş. İlginç. Neyse. Ee, dokuz yüze gidiyor bu. Kafa. Gönder gitsin o zaman ya. Keresteler alalım. Zırh yapımı için deri lazım. Keten kumaş lazım. Ver bunları, bunları. Başka ne lazımdı ki? Post lazım mıydı? Postu da ekle. Şu ikisini özellikle deri ve postu not alayım. Ee, eğer ki zırh craftında kullanılmıyorlarsa satarım. on iki tane deri, otuz üç tane post.
bin yedi yüz kırk üç, bin beş yüz elli. Tamam. Evet, yetmiş parası var. Ya da olacak. Teşekkürler. Evet, bir kayıt alalım. Donanım isimli yirmi altıncı bölümümüzün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basmayı, yorumlar kısmında görüş düşüncelerinizi belirtmeyi, abone değilseniz sonraki videolardan haberdar olmak için abone olmayı ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Gene biraz karıştı ama boş ver.